Temel atma törenine işte Konak Belediye Başkanı, Balçova Belediye Başkanı, Gazi Emir Belediye Başkanı, Menderes Belediye Başkanı, Bayraklı Belediye Başkanı katıldı. Bürokratlar vardı. Bence şu anda İzmir Belediyesi'nin en başarılı iki bürokratının ismini söylemem gerekiyor. Biri İtfaiye Daire Başkanı İsmail Derse, biri de Mezarlıklar Daire Başkanı Ali Kemal Elitaş. Yani Ali Kemal Elitaş'ı ben kardeş gibi severim. Uzun, çok uzun yıllardan beri de tanırım. Yerinde duramaz. <laughs> Aktif, dinamik bir daire başkanı. Hatta şu anda mezarlıklarda müthiş bir temizlik harekatı var. Yani yerinde oturmuyor. Hatta size belki önümüzdeki hafta bir sürpriz de yapabilirim. İtfaiye Daire Başkanı da öyle. Kemeraltı'na özel, Basmane civarına özel çalışmalar yapılıyormuş. Ama dün ben biraz coşkusuzluk gördüm. Yani şöyle bir program yapılmış başkana. Kalabalıktı da. Yani şey değil, CHP yöneticileri de vardı. Burhan Özfatura vardı, eski başkan. Ben Aziz Bey'i de, Aziz Bey, mesela Aziz Bey zamanında Hülya Güven başhekimken bir binada Aziz Bey yapmıştı. Aziz Bey dün neden yoktu orada? Burhan Bey vardı. Bilmiyorum. Ama bazı huzursuzluklar hissediliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Başkan güzel bir konuşma yaptı. Alkış sadece protokoldeydi. Konak Belediye Başkanı'nın konuşmasına çok da ilgi gösterilmedi. Zaten ondan başka da kimse, bir de yani şöyle söyleyeyim. Hastanenin baş tabibinin aldığı alkışla diğer alkışlar çok farklıydı yani. Ve hemen ayrıldı. Yani mesela projeyle ilgili bilgi verilmedi. Yani ya da az verildi. Ya yok, verilmedi. Yani yok, verilmedi. Sadece bir tabela asılmış. Sonra ben orada yeni göreve gelen Genel Sekreter Yardımcısı Profesör Doktor Pınar Okyay'la ve Yavuz Uçar başhekimle böyle kısa bir röportaj söyleşi yaptım. Yarın büyük bir ihtimalle arkadaşlarım hazırlıyorlar. Sevgili Alper ve Alperen'le gittik. Akıncılar gibiydik. Alper var, Alperen var, Hasan Tahsin var. Bir de Tunç var. Yani Yarın onları yayınlayacağız yanılmıyorsam. Bugün montajını falan yapsınlar. Ben çok beğendim Pınar Hanım'ı. Yani ilk defa tanıştım. Çok dolu, çok donanımlı. Bir kere halk sağlığı uzmanı. Ancak yani şimdi zamanı değil aslında. Hastanenin geneliyle alakalı olarak yani doktorların özlük hakları ya da ne bileyim çalışanların durumlarıyla ilgili önümüzdeki günlerde zaten bir şeyler yapılacaktır. Yani hekim bir başkanın hastanedeki meslektaşlarını sıradan bürokratlar gibi görmeyeceğini ben biliyorum. Yeter ki tek korkum yok. Herkesi tenzih ederek söylüyorum bunu. Ciddi bir korkum var. O da şu anda İzmir'de özel hastanelerin kamuya olan baskıları var. Millet, yani bunu hiç kimse inkar etmesin. İzmir'de bir özel hastane egemenliği başladı. Benim bir korkum var ama umarım ben yanılırım. Yani İstanbul'dan kokular geliyor. İstanbullu bir hekim CHP'nin Eşrefpaşa Hastanesi'ne burnunu sokmaya çalıştığını öğreniyorum. Olmaz. Türkiye'nin tek belediye hastanesi. Çünkü bir tane daha vardı. Ankara'da da vardı. Onu Melih Gökçek'in ilk döneminde galiba kapatmışlardı. Şu anda tek belediye hastanesi. Müthiş anıları olan da bir hastane. Müthiş anıları var. Yani yaşayıp göreceğiz. Şimdi bugünlük bu kadar diyelim. Vallahi 10.21'e gidiyor saat. Bakayım mesajlarınız pıtır pıtır geliyor. Evet. Ha, sevgili Yusuf Metin. Yusuf abi benim çok sevdiğim bir insandır. Ya Yusuf Metin gibi, Haydar Özkan gibi insanların Büyükşehir Meclisi'nde olmasını ben isterdim. Seni dinliyorum diyor, ben de diyor konuşma yaptım diyor ama konuşmanı haber yapmamışlar Yusuf abi.
Yani onu haber yapmamışlar. Bana gönder onu, ben paylaşayım. Hatta Yusuf abiyi bir gün sizle burada tanıştıracağım. O kadar dolu bir insan ki, o kadar entelektüel bir insan ki, kitaba, aydınlığa o kadar yakın, o kadar yaşayan biri. Yani İrfan Önal'ın gerçekten gerçekten kafasının çalıştığına eminim. Zeki bir başkan, duygusal bir başkan. Umarım.